Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? <clears throat> Bugün sizlerle birlikte evde bitiricilik antrenmanı nasıl yapılır bunu sizlere göstereceğim. Birazcık değişik evde bitiricilik antrenmanı yapacağız çünkü çok, çok değişik olacak ama olsun. Bugün yani evde bitiricilik antrenmanı nasıl yapılır bunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. O zaman hadi videomuza başlayalım. İlk öncelikle tabii ki de antrenmanı yapmadan önce her zamanki gibi ısınıyoruz. Ben ısındım. Sizlere de ısınmamı göstereceğim. Yavaş tempo koşuyla başlıyoruz. Yavaş. Yavaş tempo koşuyla başlıyoruz. Bu yavaş tempo koşuyu beş dakika yapı-, yapıyoruz ve sonra da başlıyoruz. Evet, başlayalım. Şimdi ilk antrenmanımız, yani ilk bitiricilik hareketimiz şu. Vücudum tam kaleye dik şekilde bakıyor. Yani orta, orta, ortalı şekilde. Topu attım havaya. Havaya atıp kontrol ettikten sonra şutumu vuracağım. Bir daha göstereyim. Topu havaya attım. Kontrolümü yaptım ve şutumu çekiyorum. Yapamadım. Tabii ki de şutumu böyle çekmeyeceksiniz. Birazcık daha sert çekeceksiniz. Şimdi bir göstereyim. Sakin. Sakin. Bir şey bak, bir şey bakacağım arkadaşlar. Tamam. Tamam. Şimdi ilk antrenmanımız bu. Peki ilk hareketimiz bu. Peki bu hareketi kaç tekrar kaç set yapacağız? yirmi tekrar yirmi tekrar üç set şekilde yapacağız arkadaşlar. yirmi tekrar üç set şekilde. Bir de sizlere bir şey daha göstereceğim. Topu havaya attım ya mesela. Diyelim ki topu kontrol ederken sizin zayıf ayağı, zayıf ayak kısmınıza düştü. Zayıf ayak, zayıf ayağınızın önüne. Mecbur zayıf ayağınızla vurmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü bu bitiricilik antrenmanı. Bir daha gösteriyorum. Attım. Kontrol ettim ve vurdum. Bu. Ve bunu yirmi tekrar üç set şekilde. Zayıf ayağımın önüne düştü diyelim ki. Zayıf ayağımın önüne düştü. Zayıf ayağımla bitirdim. Ve bu antrenmanı Köşelere atmanız gerekiyor. Kalecinin ortasına atarsanız gol olma olasılığı daha da düşük. Ortalara değil de daha çok sağ sol köşeye atmanız gerekiyor. Böylece e, gol olma olasılığı daha fazla olacaktır. Şimdi, şimdi ise ikinci antrenmana geçiyoruz. İkinci antrenmanda arkadaşlar Rashford'un yaptığı bir antrenman. İlk öncelikle ananın ne kadar çekiyor ona bakacağım, ona göre yapacağım. Tamam, doğru düzgün çekiyor. Şimdi arkadaşlar topu koyuyorum buraya. Topu koydum. Durursa koyacağım, evet. Durdu. Şimdi yüzde yüzümü çekiyorum arkadaşlar oraya. Yüzde yüz bir şekilde koşuyorum. Yüzde yüz. Şu an yüzde yüz çekmiyorum çünkü antrenmanı gösteriyorum. Yüzde yüzü çektikten sonra buradaki, burada bir duvar veya arkadaşınız olacak. Omuzuma attım. Omuzuma atıyorum. Ve topu tek hamlede çekiyorum arkadaşlar. Topu tek hamlede önüme bıraktım ve buradan şutumu çektim. Topu tek hamlede önünüze bırakmanız gerekiyor. Ve burada da yine köşelere vurmanız gerekiyor. O zaman bir kere göstereyim. Tamam. Koyabildim. Şimdi gidip sizlere göstereyim. Evet. Bunu da böyle yapacağız. Peki ee, bu antrenmanı, yani bu hareketi kaç tekrar kaç set yapacağımızı göstereceğim. Bu hareketi de kaç set kaç tekrar. Bu hareketi de aynı zamanda yirmi tekrar üç set olarak yapacağız. yirmi tekrar üç set arkadaşlar, unutmayın. yirmi tekrar üç set şekilde yapıyoruz. Bir daha gösteriyorum. Topu koydum. Bir daha gösteriyorum. Şimdi gideceğim. yüzde yüz koşacağım. Böyle arkadaşlar ikinci hareketimiz. Şimdi üçüncü harekete geçelim arkadaşlar. Üçüncü hareket birazcık daha değişik. Başlayalım. Kale orada. Burada bir tane arkadaşım veya duvar olacak. Bende duvar var şu an. Pas atıyorum.
Top geri geldiğinde dönüş yapıyorum. Ayak dışı. Ya böyle döneceğim ya da böyle döneceğim. Ve döndükten sonra şutumu vuruyorum arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şuradan pas atacağım ben. Birazcık daha kolay dönmek için. Ve bu şutta da aynı şekilde, e, yani bu harekette de aynı şekilde köşelere şut vurmaya çalışın. Bu hareketi kaç tekrar kaç set yapacağız? Bu hareketi de arkadaşlar yine yirmi tekrar üç set şekilde yapacağız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu videoya on like, bakın on like gelirse e, hız evde, evde hız, çabukluk ve koordinasyon antrenmanı nasıl yapılır bunu sizlere göstereceğim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu videoların devamlı gelmek için, devamlısın, devamlı gelmesi için like atıp abone olmanız yeterli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.